Evet, şu anda sabahın 8'inde abi size güzelce bir haber vereyim dedim. Videoyu hemen editleyip atacağım. Arkadaşlar bu hazırladığım videoyu gerçekten sonuna kadar izlemeniz lazım. O kadar çok yazan oldu ki hani FPS'im düşüyor abi. Bende de son güncellemeden sonra, hani Android 11 güncellemesinden sonra gerçekten kasmalar başladı. Ama abi şöyle bir şey var. 90 FPS config'ini yaptığınız zaman bile telefonunuz kaç HS ise o FPS olacak demektir. Bizim telefonumuz biliyorsunuz 57 ile 60 FPS arasında akıcı ama gerçekten akıcı bir oynatım sağlayacaksınız. Benim verdiğim şeyler sayesinde atlamadan izleyin arkadaşlar ve işinize yaradıysa lütfen bu saatte video çekiyorum ve destek olmayı unutmayın. Hayır yani şöyle bir olay var. Bazılarının telefonu 60 FPS desteklemez ama 60 FPS yapmaya çalışırlar. Belki de yaparlar. Kullandığımız Oppo cihazı 60 FPS destekliyor. Biz hala 60 FPS yapmaya çalışıyoruz. Belki de yapamayacağız. Yani ortalıkta böyle saçma bir olay var.
Elani vermeye gari valla ağzımı zor tutuyorum bile niga.
Sakin ol. Sakin ol kızım. Sakin. Bu arada YouTube'da bir tane kanal gördüm, böyle adam hani ballandıra ballandıra anlatıyor. Şöyle yapacaksın, şunu indireceksin. Kardeşim bunu yapacaksın, videoyu sonuna kadar izlemeyi unutma falan. Adam böyle bir deneme moduna kendisi girdi, böyle silahın ucuna bir şeyler takıyor böyle. Ömcük memcük bir şeyler takıyor kanka. Sonra adam bir ateş etti duvara, diyor ki bizim köyde bir tabir vardır. Kaymak kaymak diyor. Olsa olsa sigara böreği olur. <laughs> Yanına çay da demle tam olsun, anladın mı? İşin komik tarafı yani videoya arkadaşlar 300 bin görüntülenme geliyor ve üstüne ek olarak 7 taksitle 9000 like gelmiş. Gerisini lütfen siz anlayın.
Yok ben dayanamıyorum senin ben verdiğin taktiklerin dibine sucuk bağlayıp balinalara yediririm. Aa tamam sakinim bile nigi, bu arada gül diye yapıyorum videoyu beğenmezsen ayıp edersin.
Evet arkadaşlar, şarj kablosunu çıkartıp bilgisayarınıza buradan bağlayabilirsiniz. Evet, diğer ucunu telefona bağladıktan sonra size bir soru soracak arkadaşlar. Hani şarj etmek mi istiyorsun yoksa dosya aktarmak mı diye. Dosya oradan dosya aktarmayı seçiyorsunuz. 90 FPS'i indirdiğiniz zaman bu buraya çıkart diyorsunuz. Buraya çıkart dedikten sonra files diye bir şey geliyor arkadaşlar size. Buradaki files'ı kopyalıyoruz hep birlikte. Buradan telefonunuzun sekmesine geldiğiniz zaman Android diyorsunuz. Buradan data, Ve sağ altta com.tencent.ik. Bu sizde başka bir yerde olabilir. Buna basıyorsunuz. Buraya kopyalamış olduğunuz files dosyasını kopyalıyorsunuz arkadaşlar. Bundan buradan evet diyorsunuz. Evet, evet, evet diyorsunuz ve arkadaşlar hayırlı uğurlu olsun. Birazdan hep birlikte deneyeceğiz bakalım olmuş mu olmamış mı?
Evet, nefeslerin tutulduğu an şu anda sizlerle birlikte bakıyoruz. Normalde akıcı yüksek olan telefonda 90 FPS özelliği gelmiş mi, gelmemiş mi? Gerçekten merak ediyorum arkadaşlar. Güncellemeler kontrol ediliyor diyor. Hadi bakalım. Bu arada gerçekten sizinle beraber derken arkadaşlar ben de ilk defa deniyorum bunu. Olursa gerçekten sevineceğim. Kaynaklar derleniyor. Burada galiba kontrol ediliyor abi. Hani hile mi bilmem ne mi diye kontrol ediyordur büyük ihtimal. Hadi bakalım. 90 FPS gerçekten gelirse çok güzel olacak. Oyun oynayan arkadaşlarım için de benim için de çok güzel olacak. Yani çok kişi yazdı arkadaşlar. Hem Instagram'dan olsun hem YouTube'dan olsun bayağı bir kişi yazdı. Hani abi güncelleme sonrasında FPS'im çok düştü, 30'lara düştü, keşke güncellemeseydim falan. Arkadaşlar inşallah bunun sonunu getireceğiz. Sizinle birlikte ben de görmüş olacağım. Şu anda kaynaklar derleniyor. Büyük ihtimalle gerçekten oldu arkadaşlar. Bilmiyorum. Bu kadar uzun sürdüğüne göre olmuş demektir. Gerçekten siz de bunu atlamadan izlerseniz harika şeyler öğrenebilirsiniz. Bunu şimdiden söyleyebilirim arkadaşlar. Abi şaka maka oldu galiba. Yani telefon 60 FPS destekliyor. Bilmiyorum, 60 FPS'in üstüne de çıkabilir. 60 FPS sabit de olabilir. Arkadaşlar. Evet, deniyoruz abi. Deniyoruz. Bütün dileklerim olması yönünde. Ne bakacağız? Evet. Tamam hocam. Şöyle bakmak istiyorum. Hemen arkadaşlar heyecan olsun. Hemen basmayacağım FPS tuşuna. Şöyle bakmak istiyorum. 60 FPS gibi. Evet abi.
Arkadaşlar şu anda heyecan olsun. Akıcı, akıcı. Konuşamıyorum mutluluktan.
Barcelona, Barcelona.
<laughs> İnanamıyorum ya. Evet arkadaşlar. Bunu size ayrıntılı bir şekilde yapmayı göstereceğim. Bakın gerçekten bu sabahın 6'sı oldu ve sizler için ve kendim için video için aşırı bir derecede uğraştım. Like atmayı gerçekten unutmayın arkadaşlar. Hatta size indirmeyi ilk başta göstereceğim. <sighs> Bir şey söyleyeceğim. Ben bu arada yapabileceğime ve size de yardımcı olabileceğime inanmıyordum abi. Ama şöyle bir şey söyleyebilirim. Arkadaşlar ban sebebi büyük ihtimalle değildir. Hani sonuçta hile falan yapmıyoruz. Büyük ihtimalle ban sebebi değildir ama ben bununla birkaç gün oynayacağım. İsterseniz siz bana göre yaparsınız. Hani ben ban yemezsem siz de ban yemezsiniz büyük ihtimalle. Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni ayarlarımızla bir gameplay daha çekelim dedim. Abi telefon şu anda akıyor. Yani cillop arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere. GFX ile yazıyordunuz abi. GFX ile girince sıkıntı oluyor falan filan yazıyordunuz çokça. Artık abi bu ayarları yaparsanız siz de kasma yaşamazsınız. Yani kasma demeyeyim de şöyle güzel olay da var. Yani adam size gelince abi, bu arada şöyle bir atlayayım. Adam size yaklaşınca veyahut da etrafınızda adam olunca çok ufak bir böyle delay gibi bir değişik bir şey giriyor. Anlıyorsunuz ki adam var abi. Artık öyle anlıyoruz. Yani arkadaşlar hani telefonda 8 GB RAM var ve PUBG'de kaç FPS veriyor? 25-30 FPS veriyor. Yani bu olur mu? Tabii ki de olmaz. Pompalı mı? Kanka bana güzel bir şey var. Abi bu arada pompalıda bir saniye. O kime sıkıyor lan öyle dango? Pompalarım. Ulan. Oğlum arkadaşım size yedir. Bir baksana sen buraya. Vallahi bir baksana sen kimin arkadaşı? Ananı satayım. Oğlum niye korkutuyorsun? Adam burada be.
Haydi bakalım dostum. Kimin FPS yüksekse o alıyor lan bu arada birader, sana çok üzüldüm Ahmet la. Ahmet affet la kanka. <laughs> Dur Ahmet'i tutlayalım. Ah. Ne yapıyorsun? Bro. Hey bro, what's up bro? What's up bro? Hey man, hey man, vurma man. Oh shit. Little nigga, little nigga bro, little nigga bro. Yo man. Wow. Wow. 61 gördü. 57 ile baktım arkadaşlar, maksimum 57 ile 62 arasına çıkıyor, iniyor. Arada dediğim gibi öyle inmeler oluyor ama hemen çıkıyor. Çok güzel bir takım var. Abi Yusuf ayrıldı, gördünüz mü? Ya Yusuf oldu mu kanka şimdi? Ha Yusuf oldu mu kanka? Eh bebenin kaç kaç kaç, topuk topuk. Abi topuk ya, topuk ya. Neyse bir kere girdik, eksimizi yiyip çıkalım. Kanka adama dikenli tuzak mı fırlatacağım ya? Ha bana bunlarla gel birader. Bana bunlarla gel, rica ediyorum. Güzel abi, herkes bir ev alsın. Ulan böyle takım gelince de çok tatlı oluyor o. Arkadaşlar çok fazla dediniz abi, 25 FPS alıyorum, 30 FPS alıyorum. Ben de şu kendi yorumum abi, 8 GB telefonum var. Hayırdır ben yani hayırdır abi, alamıyorsun şey FPS 60 FPS 60 FPS üstü alamıyorsun, anladın mı? Gerçekten bu kadar ölmemeye çalışıyorum. Ay Allah belanı vermesin ya. FPS'e bir daha bakayım, videodayım. Yani arada böyle adamların olduğu yerde bazen FPS 53'e falan düşüyor. Onun haricinde bir sıkıntı yok ama bu şeyden iyidir ha. Ben diyorsunuz ya 20 FPS'e falan oynuyorum. Abi bundan iyidir yani. Anladınız mı? Abi bizim kız gitti. Nerede lan bu eleman? Lan şaka mı yapıyorsun? Kız içeri gel, içeri. Kız deli içeri gel. Abi o çocuklar çok Esra Cengiz bir yerde. Bak ağzına ettiğim, nereden atıyorsun ya? Kız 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 kız. Ula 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 yanarken tuttum. Ne değişik bir ilişkimiz var bizim ya. Alev alıyor abi. Ben şu çocuğu görürsem var ya oğlum, geliyorum oraya. Bekle sen bekle. Nerede? Hadi bakalım. Defol git birader, kaç defa vurmam lazım ya. Vallahi bunlar ölümsüz, bir şey söyleyeyim mi size? Vallahi de ölümsüz ya. Ben şöyle bir gitmek istiyorum. Arkama bakmadım. Lan lan la bu elimdeki ne?
Haydi gençler, kendinize çok iyi bakın. Çok güzel. Abi şuradan bana bir M4 M4 bir şey ver. Oh. Oh. <laughs> Oh. Şurada ne var? Ver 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 ver. Ah Allah'ına kurban be. Bu maçı kazanırsam çok pis gülerim. Bu nasıl bir maç ya? Şöyle bir şey satabilirim ona. Ölme lütfen. O ne lan öyle, arabayla mı geçiyorlar? Hadi be kardeşim, sana kaç defa daha vurmam lazım? Söyleyebilir misin rica etsem güzel kardeşim? Tey Allah'ım, şu anda uzandım 7/24, bir görmeniz lazım beni. O nasıl bir sprey atışı, elim kopuyordu lan. Şunu basmam <laughs> lazım. Şu anda kafama bakar mısınız? Ya Allah, bismillah. Korkanın çocuğu olmaz arkadaşlar. Çocuk şeyde mi? Nerede ya bu çocuk? Aa, şu an var ya çok kritik ya. Aşırı kritik. Bence bir bayıl kankam. Yani bence bir bayıl artık. Şuraya bir gireyim. Alan ol. Allah için alan ol ya. Helal kız sana. Alanda değil bu arada. Bir şeyler basayım alan gerisine kadar. Bu maçı şu anda kazanacağımıza çok şüpheliyim ama alacağız galiba. Soldaki baygın olan ölecek birazdan. Bakın şimdi. Tamam. Ses verdiğin için çok teşekkürler. Arkadaşlar ölmeye gidiyorum. O ne lan? Kralsın kızım ya. Sen kralsın. Arkadaşlar Tuğçe'leri sevin. <laughs> Yani sizi esaretten kurtaracak şeyi sonunda buldum. Ban yersek kusura bakmayın ama yemeyiz gibi duruyor. Reisi ben ekleyeceğim. Sana bir ne atalım? Bir tavuk atalım sana kanka, ayıpsın. Arkadaşlar <laughs> videoların devamı için lütfen like atalım. Dediğim gibi teşekkürünüzü like ve yorum olarak atabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.